Bizim belediyeye geldiğimiz günden beri söylediğimiz bir şey var. Nedir onlar? Yani benim kendi anayasam olarak kabul ettiğim, asla da bundan taviz vermek niyetinde olmadığım ve vermeyeceğim 5 maddelik bir yasamız var. 1. Verdiğimiz sözü tutarız. 2. Cami de bizim, cemevi de bizim. 3. Türkiye Cumhuriyeti hukukuna uymayan. 4. Cenab-ı Hakk'ın rızasına uymayan. 5. Amasya'nın menfaatine olmayan bir işe bizim parmak basmamız, müsaade etmemiz mümkün değil. Amasyalı'nın dediği olacak noktasında kararımızı veririz. Çalışmalarımızı takdir etmeyebilirsiniz. Teşekkür etmek bir baba yiğitliktir. Onu da yapmayabilirsiniz. Lakin sokakta tenkit yerine tenkiti yüzümüze yapmalısınız. Ben bu şehrin belediye başkanı olaraktan elimden gelen bir insan gücünün ne kadar yetiyorsa, gücü yetiyorsa o kadar çalışıyorum. Yani stop noktasına kadar çalışıyorum. Ne yaptıklarımdan size birkaç tanesini anlatayım. Senelerdir kuyu suyu içiyorsunuz. O suyu size getirmek için kellemi o taşın altına koyuyorum. Bayramdan sonra Akdağ'ın dibine HES'i dikiyorum. Gelsin ne yapıyor diyenlere ben onu anlatayım. Onun o Akdağ'da bu lafı konuşarak gezme cesareti var mı ona sorayım. Hangi devlet erkanının hangi güçleriyle uğraştığımızı onlara anlatayım. Ve diyorum ki, gerçi arkadaşlar yarın gazetelerde yazacak ama Akdağ suyunu inşallah kısa vadede bu şehre indiriyoruz diyorum. 26 tane kuyu da kapatacağımı taahhüt ediyorum. Geniş açıklamayı gazetelerden okursunuz. 2021 yılında suyu %50 ucuzlatacağımı taahhüt ediyorum. Sonra ne yapıyorum? 2022 yılında da bu şehirde kimse iş yerleri hariç evlerden su parası ödemeyecek diyorum. Evet arkadaşlar, bu sözü ben söylüyorum. Ben alkışa, rüzgara söylemiyorum. İnandığımı söylüyorum.
Yani bu hikayenin altında çok hikayeler var.
İyi akşamlar, kusura bakmayın.
Sağ olun.
İsmim Muharrem Kılıç. Siz dediniz ki 2022 yılında suyu tamamen bedava yapacak.
Evet.
Neden? Ve tonaj var mı? Kaç ton? Kaç ton?
Hepsi bedava.
Ama çok israf olmaz mı bu?
Vallahi israfı Allah sorsun kardeşim. Ama sen istersen senin eve su saati takarız. O ayrı konu.
Başkan,
Evlerden bahsediyorum.
tabii ki ben de evde oturuyorum da. Şimdi şöyle bir şey. Yani ben bazen görüyorum çok fakir insanlar var. Onlar da sudan gelecek parayı onlara biraz daha rahat, ekonomik yönde rahatlası olmaz mı?
Vallahi ben Darülaceze değilim. Ben kendi kurallarımı böyle uygularım.
Ha, özür dilerim yani o.
Efendim. Estağfurullah. O da çimsin yutsun abi suyuna. Ne yapayım yani?
Yani Avrupa'da belediyede geçiren insanlar var yani demek istiyorum.
Efendim?
Belediye, Avrupa'da belediyeler yani kimsesiz insanlara, fakir insanlara yardımcı oluyor ve maddi yön, yani ekonomik yönde yardımcı oluyor. Ona da sosyal hilfe diyorlar.
Biz ona sosyal adalet ve sosyal yaşam tarzını bölüşmek diyoruz.
Teşekkürler, özür dilerim.
Efendim. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve aç yatarken tok olan benden değil hadis-i şerifini uyguluyoruz. Siz Avrupa'da mı yaşıyorsunuz? Efendim? Efendim?
Yaşıyorum ve gidip geliyorum. Yani demek istiyorum ki özür dilerim.
Evet, biraz Avrupalılık var, onu gördüm de onun için soruyorum.
Hayır, özür dilerim.
Şöyle üstadım. Şimdi bu sorunun muhatabı ben değilim. Neden ben değilim biliyor musun? 14.850 aileye ben Ramazan-ı Şerif'te yardım ettim.
İnanıyorum, evet.
Bayram-ı Şerif geliyor, Kurban Bayramı Şerif. Efendim, aynen şu anda çırım çırım çırpınıyorum. Onlara neler verebilirim? Arkadaşlarımı arıyorum. Söylesin Amasya'dan bir tanesi beni aradı diye.
Başkanım ben sizi tanıyorum, özür dilerim. Yani ben kişiliğinizi de biliyorum. Ama
Amasya su bedava abi.
tamam.
Teyzeler, halalar istediği kadar kilim yıkasınlar, halı yıkasınlar. Allah'ın suyu zaten kendi kudretinden gelecek. O konuda sıkıntı yok. Onların duası bize yeter. Onlar zaten israf etmezler.